Yoldan mı?
Duralım burada.
Ses mi var? Anlamadım ama ses var galiba. Dur. Şuraya 2 dakika bir sargı için lootlayacağım, haberiniz olsun.
Okey.
Gel gel, ben sana boost atayım. Gel, burada da boost var, gel.
Sargı versenize bunu.
Geliyorum geliyorum.
Kanka arabaya gir. Arabanın içine bak. Şuraya. Sıfır için bir elini al kanka. Basıyorum hemen, geliyorum kanka. Gel hadi oynayalım gel. Gel. Al aracı.
Bir saniye bir saniye.
Tamam.
Oldu.
Çık çık çık. Acil çık acil çık. Çık çık.
Tünelinci bomba bir yer çıktı.
Yanına gelir misin?
Aa!
Nereye oynayalım?
Benim arabada baksana olur.
Tamam tamam, full full. Bekle, adamlar bir alan gelsin geçsin bayağı kanka. Adamlar çıkacak derece olsun. Yanımızdan bir şey geçiyor lan, bu ne lan? Ha Mirado geçiyor kanka. Ne geliyor?
He sesi var, he sesi var.
Çok iyisin be. Ön evimizde oynayalım mı, yan evimizde?
Ya
Oyna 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 oyna.
Bitti bitti oğlum, çok iyisin lan sen.
Bittiler burası. Tepenin önü var. Köprünün önü var. Köprünün önü var.
Ben seni almaya gidiyorum tamam mı? Gel bir arayacağız tamam mı? Gel gel.
Kanka bir sıkmışım var ya adama. Çık çık seni bekliyorum.
Köprünün ön tarafı var he.
Dümdüz giriyor muyum? Dümdüz giriyor muyum Yunus? Lan çıktık ya oğlum, çıktık sakin.
Sollu sollu.
Kanka aracını sikeyim ya.
Oğlum nereye gittiniz lan siz yarraklar?
Lan geliyoruz yarrağım, bekle sakin.
Geliyoruz.
Sakin amına koyayım ya. Aksiyon yaratma amına koyayım.
Oğlum benim arabam dop doluydu ya.
Dolu dolu ön dolu ha sanki. Yo pardon.
Lan sollu dur.
Daha solumuz dolu.
Lan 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 lan.
Sat oraya, sat oraya, sat oraya, sat oraya, sat oraya.
Dur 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 dur. Lan dur. Lan dursaydın ya orada.
Evlere duralım mı? Ön evimize duralım mı? Yakıt bitti ha, ben burada durdum, yakıt bitti.
Oğlum tepeye git, tepeye vurursun bunları. Ben geliyorum size.
Yakıt bitti, yakıt.
Ha. Tamam.
Benim arabada var bir tane alabilirsiniz.
Lan oğlum ben de biliyorum oynamasını yok ya.
MG'si var ha sakin oyna.
Yakıt yok değil mi? Gel çıkalım yukarı gel. Gelelim yukarıya.
Bakalım araba gittiği yere kadar gitsin ya bari.
Araba araba gidiyor.
Watch out!
Tamam bunun arkasına buradan.
Çık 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 çık. Diğer sağ üstümüzü almaya çalıştı.
Benzin versenize bize.
Bizi alsanıza.
Benzin verin, benzin seri.
Ya benzinden ya bize çıkarın buradan.
Tamam yer, ben benzin var bende yer. Basıyorum. Tamam. Benzin basıyorum geliyorum.
Gel. Önümüz dolu. Önüm fight.
Girelim mi?
Helal lan.
Awesome.
Çok iyisin lan sen oğlum. Verstappen niye vuruyorsun lan?
Onların yerine gelelim mi?
Tamam.
Beyler hovercraft var ha.
Verstappen niye vuruyorsun lan?
Ha gel.
Marked a vehicle.
Alt kat var, alt kat var.
Şura
Watch out!
Ben buggy'yi aldım.
dolu, şura dolu bak, şura dolu.
Watch out!
Çıkıyorlar.
Şu alsana daha 4 bak.
Bekle dur şuraya bakacağım, bekle dur.
Watch out!
Tam bir dakika dur bir şuraya bakayım da.
Watch out!
Bak oradan biri. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Sağ eve mi? Direkt gidiyoruz mu? En soldan atladı.
Help!
Ya ananısını sikim ya.
Neyse. Girme Umut girme Umut girme.
Araba durmuyor lan.
Umut girme Umut girme Umut girme. Ne yap bir daha?
Gel bana doğru gel yavaş. Lan amına koyayım ya. Sakin.
Watch out! Awesome. Awesome.
Beyler en son sol üst vardı. Sol üst temiz mi şu an?
Şimdi. Helal.
Çek onu, çek onu, çek onu, kendisini kurtaracak.
Awesome.
Bitti. Bitti bitti dedi. Hatta ben onu bitirince direkt diğeri de bitti. O kendini kurtardığı için şey oldu.
Oğlum bende sıfır var amına
Marked a
Oğlum Haber niye sıfır?
koyayım.
vehicle.
Ha abi patlamış tam tam.
Patlattılar amına koyduklar.
Marked a location.
Bana bir GP var.
Watch out!
Ya nasıl yemiyorsun ya?
Alanda mı orası?
Watch out!
Yok. Altlarına girelim onların.
Marked a location. Watch out!
Burası iyi değil mi aslında?
Watch out!
Helal. Helal lan size. Helal.
Saattir bomboş konuşuyorum ama. Araç oynadı.
Burası boş boş.
Tamam ya.
Watch out!
Bura tam bura, tam infom, tam infom.
Umut bekle,
Watch out!
Tam infom.
benzin bitti, aşağıda durdum.
Açıda dur, açıda dur. Bizim açıda dur.
Help!
Bunu çektim kanka.
Awesome. Thanks.
Son bir, son bir herhalde ya. Bak alan tabloda.
Helal. Ben aldım bunu herhalde, ben mi aldım acaba?
Yok alan.
Victory belongs to us.
We're the best.